Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Özgür.
Ben Cem.
Disney Plus geçtiğimiz günlerde erişime açıldı. Biz de Sinema Haber ekibi olarak <laughs> bir bakalım dedik Disney Plus'ın kütüphanesinde neler var.
Evet.
Şöyle kataloğu bir gezelim. Neler izlenebilir, neler var, neler izlenemez.
O kötü espriyi yapabilir miyim acaba izin verirsen?
Tabii.
Disney Plus mı yoksa Disney Minus mı? Yani Disney artı mı Disney eksi mi?
Biraz Disney eksi gibi. Hemen aslında bir ufak bir şeyle, eleştiriyle başlayalım.
Hemen de Tamam.
Söyledikleri içeriklerin büyük bir kısmı yok. Burada ama suçlu kim bilmiyorum.
Disney.
<laughs> Yani bu arada
<chuckles> Yani ama neden Disney falan? Hani bir sor neden mi?
evet, yani orası ben karıştırmıyorum şimdi öyle.
Ha. Tamam, <chuckles> peki.
Bazı yapımların altyazısında sorun var. Teknik sıkıntılar zaten var. Çıktığından beri hani insanlar şey yapamıyorlar. Nedir onun adı?
Almayla ilgili mi? Evet.
Alamıyorlar. Veya işte bu kampanyalı fiyatı, evet, kampanyalı fiyat için işte mail gelmemiş insanlar var ki onlardan biri benim.
Yardım merkezinden satın mı alınır ya? Bende yok.
Sen de öyle.
Ben de öyleyim aynen.
İşte yardım merkezi iletişime geçip bu şekilde halledebildim. Sağ olsunlar çok iyi ilgilendiler ama niye ben 1,5 gün bekledim? Yani çok fazla reklamı yapıldı. Çok daha güçlü bir giriş bekliyorduk. Ne yazık ki biraz sınıfta kaldı.
Yani bu altyapı olmaz tabii, evet. Bu altyapı yani en azından o indirimli maili bile atamama meselesi biraz sıkıntı gerçekten.
Evet, evet.
Ki zaten biz bir toplantıyı da konuşmuştuk.
Evet, toplantı da biraz.
Toplantıda da bir yani acaba bunun daha iyi bir habercisiymişmiş.
Toplantı bu kötü haberin aslında şeyiydi. Evet, habercisiymiş. İstersen hemen katalogla başlayalım.
Başlayalım. Bakalım kataloğu hani o biz burada konuşurken bak oh geliyor falan derkenki kadar iyi mi?
Evet. Şimdi şöyle hemen baktığımızda zaten öne çıkanlar bölümünde Free Guy veya Luca, Encanto gibi veya Boba Fett gibi son yapımlarını görüyoruz şeyin, Disney Plus'ın.
Evet.
Mesela Free Guy Fox stüdyosuna ait bir film ama Disney satın aldığı için Fox'u burada duruyor.
Hı hı. Tamam.
Encanto yine son animasyonlardan birisi. Boba Fett Star Wars'un son dizilerinden birisi. Zaten aslında hemen şu tarafa gelip burada hani bölüm bölüm ayrılmış Pixar animasyonları, Disney'in kendi yapımları, Marvel yapımları, Star Wars ve National Geographic olarak bölmüşler.
Evet. Ayrıştırılmış. Tamam.
Ama mesela hemen istersen National'dan başlayalım.
Tamam.
National'ın böyle bir şey vardı çok iyiydi dediğim içeriklerin bazılarını da bulamadım. Ama genel olarak yani en meşhurlar var diyebiliriz yani.
Burada.
En böyle popüler olanları almışlar. Zaten işte National'ı biliyorsun doğa belgeseli konusunda çok iyiler zaten.
Doğru.
Yani onlar var. Cosmos var hemen burada.
Evet, artık Kozmos şeyde yok muydu?
Cosmos da başarılı.
Netflix'te değil miydi bu arada?
Belki o farklı bir versiyonu olabilir. Ya onun sunduğu mu bakalım.
Şeyin sunduğu değil değil mi bu?
<laughs> Hemen onu diyelim.
Yani oysa eğer bunu artık hani biz
Yok bu biraz o mu? Evet, animasyon tarzında yapmışlar.
evet. Bunu zaten seyretmiş idik.
Bu mesela 2020'de çıkış yapmış.
Evet.
Evet, bu son gelen.
Bunu seyretmiştik. Doğru.
Bu zaten evet yeni bir şey değil.
Yeni bir şey değil en azından da tamam yani değil.
Ana sayfaya tekrar geçelim.
Kardeşler görünüyordu orada şeyde manşette.
Ha bak, izlemeye devam et eleştirisi yapmıştım. Evet, bu eleştiriyi şu an yuttum.
Ha güzel tamam izlemeye devam et çıktı tamam güzel.
<laughs> Varmış çünkü gelmiş. Evet. Onun dışında zaten
Zaten o yani olmayacak bir şey. Yani izlemeye devam etmedikten sonra, yani şöyle söyleyeyim, ben televizyondaki hani dahili oynatıcı bile, hani LG'ninkinden bahsediyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
WebOS'taki bir oynatıcı, işte ne yaptın? Bir USB taktın, filmi oynattın, kapattın televizyonu, tekrar açtın. O kaldığın yerden bile artık devam ediyor. Yani o yüzden burası eğer ona devam ettirmezse ayıptır yani.
Evet, doğru. Ya bu arada Marvel ve Star Wars tarafındaki yapımların hepsi var. Sadece Marvel için şöyle bir eleştirim olabilir. Şey söylemişlerdi, işte eski animasyonların da geleceğini söylemişlerdi. Mesela bu Spider-Man'in ilk olanı.
Ha, evet.
Onlar da var ama sezonları eksik. Sezonda bir sıkıntı var. Marvel tarafını ya mesela benim
Ne kadar eksik acaba? Hani atıyorum 4 sezon var, gerisi yok gibi mi?
ya bu 94 veya 96 yapımı olan Spider-Man animasyonu, bu Fox Kids'te yayınlanan animasyon sadece bir sezonu var.
Hı hı.
Benim bildiğim 5-6 sezonu falan var onun.
Ha, tabii olması lazım, evet.
O yüzden bu bir sıkıntı.
En uzun devam edenlerden bir tanesi diye biliyorum ben de.
Ya bu arada Marvel tarafında hani Spider-Man filmleri hariç, biliyorsun Spider-Man filmleri Sony'ye ait. O yüzden çoğu yok.
Hı hı.
Ama o da bu ayın sonunda gelecekmiş. Yani Disney Plus en azından Birleşik Krallık'ta eklenecekmiş.
Ha.
Türkiye'de ne olur bilmiyorum. Ama o tarafa gelmesi bir süre sonra bize de gelebilir anlamına gelebilirdi ki şunu hatırladım.
Hımm. Gelebilir ama
Sony Türkiye'de bu Spider-Man filmleri için, yani Sony filmleri için Netflix'le anlaştı. O yüzden ilk hak onlarda.
ha, o zaman gelmez.
Mesela aynen.
Evet, gelmez.
O yüzden büyük ihtimalle gelmeyecek.
Tamam.
Burada Marvel tarafında şöyle bir eleştirim de olacak. Şöyle bir özellik açıklamışlardı bundan aylar önce. IMAX teknolojisi koyduk bazı filmlere diye bir güzel bir haber vermişlerdi.
Evet.
IMAX teknolojisi ne? Hani alttan ve üstten siyah bant olmuyor.
Hı hı.
Komple tüm ekranı görüntü olarak görüyorsun. Daha fazla hani aynen.
Görüntü oranı evet, daha yüksek. Var mı örneğin acaba?
Sahneye daha fazla hakimsiniz.
Gösterebilir misin bize? Öyle bir şey aklına geliyor mu seyrettiğini hemen göstersek.
Yani mesela Shang-Chi'de var veya Eternals'da var ama şey yemeden, telif yemeden şöyle mesela burada hemen görüyorsunuz IMAX Enhanced diye belirtmişler.
<chuckles> Hah. Evet.
IMAX tarafında da şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi hani tüm ekranı görüyordunuz normalde. Yani en azından bu şekilde duyurmuşlardı ama filmin ya tamamı hani IMAX kamerayla çekilmemiş ya da hani orada bir sorun olmuş.
Hı hı.
Atıyorum böyle filmde bir 30 saniye full ekran izliyoruz. Sonra tekrar siyah bantlar geliyor.
Evet.
Ondan sonra bir arada bir 2 dakika IMAX görüntü.
Ne o öyle ya? Akbank reklamı gibi hani kenarlardan kesilmiş böyle.
Ha, aynen. Ya full siyah bant olsa daha iyi. Ekran bir böyle oluyor, bir böyle oluyor, bir böyle oluyor, bir böyle oluyor.
E, tabii.
O da kötü yani.
<chuckles> Nerede vardı ya bu senin söylediğin? Bu sanki böyle bir şey aklıma geliyor benim de. Ya bu ama gerçekten rahatsız edici. Ben o zaman da mesela görünce rahatsız olmuştum.
Ya evet.
Televizyonda bir film izlerken böyle bir şey hatırlıyorum.
Hı hı.
Ama bu rahatsız edici bir durum yani.
Şey gibi oluyor. Hani biliyorsun televizyonlarda bazen alttan pop-up reklam çıkar ya, böyle ekran böyle <laughs> kapanır.
Evet.
Hani tam böyle görüntüde bir bozulma olmuyor ama sürekli böyle bir aç kapa aç kapa olmuyor yani.
<chuckles> Çok iyi ya, evet. Acaba reklamlı versiyonunu hazırlıyorlar. O yüzden mi bir şey var?
Ha, alta reklam.
Bak.
Ki reklamlı versiyonu da geliyor zaten yıl sonunda.
Gelecek demişti. Evet, yani eğer böyleyse fena hakikaten.
Evet.
Altta böyle bant reklam.
Maalesef. Filmlerden istersen şöyle devam edelim.
<unintelligible> Evet.
Öne çıkanları şöyle tüm filmler diyelim. Bakalım bir sırayla neler var.
Mesela eski yapımlar var. Denizler Altında 20.000 Fersah gibi. Bir de bir eleştirim de Disney Plus'a, mesela Netflix'te böyle bir yapımın üstüne geldiğiniz zaman ufak bir özet çıkıyordu burada. Mesela burada çıkmıyor.
Okay.
Mesela basıyorsun, yüklüyor, geliyor.
Evet. Geliyorsun, orada okuyorsun, ediyorsun.
Baktın ki tamam beğenmedim. Geçti. Mesela buradan şeye bile ekleyemiyorsun. İzleme listene bile ekleyemiyorsun. İlla ki o filmin üstüne tıklaman gerekiyor. Halbuki ben böyle bir gezintiye çıktım. Bunu izleyeyim, bunu izleyeyim diye belki listeye ekleyeceğim.
Evet, tabii doğru.
Tek tek girmemi istiyor.
Yani burada başrolü göreceksin, bir şey yapacaksın. O yok yani hakikaten.
Aynen.
Amazon'da vardı değil mi? Amazon'da var.
Amazon'da da var, evet.
Evet, yani Amazon'da hakikaten iyi dediğin gibi.
Hı-hı, Amazon'da da var. İşte Die Hard serisi var. Zor Ölüm serisi. Hani yine eskilerden izlenebilir.
Meşhur. Ki zaten Bruce Willis'in başka filmini seyredemeyecek olma ihtimalimiz olduğu için de kıymetli olabilir.
Evet. <laughs> Aynen. A takımı var. Yine böyle çok hani müthiş bir yapım değil ama aksiyon yapımı seviyorsanız yine izlenebilecek yapımlardan birisi.
A! A Takımı. Ben izlememiştim bunun filmini.
Aynen. Bu son versiyonu ama.
Filmi mi dizisi mi?
Filmi. Bu son versiyonu.
Tabii zaten yani artık
2010'da Bradley Cooper falan var.
o şey yoktur yani. Hatta bir Baracus'u oynayan kişi de zaten Mr.
Aynen.
T değildir yani büyük ihtimalle.
<laughs> Aynen.
Ya onlar bayağı bir
Baktığımızda Aladdin serisi var animasyonlardan yine eski. Bu arada animasyon kısmında böyle 1930'lara kadar gitmişler. Hani çok eski animasyonlar da var. O yüzden animasyon konusunda Disney Plus'ın fazlasıyla yeterli olduğunu söyleyebilirim.
Alaaddin için şu hemen şuradakini direkt öneriyorum. Yani Robin Williams'ın Cin'i seslendirdiği versiyon inanılmaz keyifli ve güzeldi.
Tabii tabii. Aynen. Evet, çok iyi.
Hani Will Smith'in oynadığını hiç seyretmedim, bilmiyorum.
Ben şöyle açayım.
O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Ya o da fena değil.
Fena değil mi? Güzel.
Yani fena değil diyebiliriz.
Peki. Tamamdır.
Şöyle devam edelim. Başka ne filmler var? İşte Marvel dediğimiz gibi Armageddon var. Yine Bruce Willis'in başka filmi. Avatar var. Tabii bu Disney Plus'ın şöyle de bir güzelliği var. Mesela yıl sonunda Avatar 2 geliyor. Avatar 2'den birkaç ay sonrasında hemen buraya koyacaklar.
Çat diye bağlı.
Evde bir daha şöyle bir 4K izlenebilir yani.
Evet. Güzel.
Güzel.
4K yine altı daralıyor, açılıyor falan.
6'lar oluyor aynen.
<laughs> Arabalar.
<laughs> Ufak bir baktığım arabalar serisi komple var. Bu arabaların bir dizisi de geliyor bu arada.
Evet.
2023'te sanırım.
Ha.
Ya şöyle bir baktığımızda aslında Star Wars ve Marvel'ın ne kadar hakim olduğunu platforma görebiliyoruz.
Bir kere çoluk çocuk varsa evde fix yani.
Tabii tabii evet. Mesela aynen.
Hani başka bir çaren yok gibi şu an bu arada.
Narnia serisi var. Yine filmleri her ne kadar kötü olsa da evet filmler çok rezalet ama kitapları çok iyi.
Öyle mi diyorsun?
Yarından sonra mesela ya da Cruella bu son
Maymunlar Cehennemi'nin acaba şey var mı? İlki var mı diyeceğim ama tabii onların mıydı bilmiyorum.
yok, sadece bunu koymuşlar galiba.
Evet, sadece bu var. Evet.
Mesela burada güzel olarak eski filmlerden Ölü Ozanlar Derneği var.
Ya.
Hani mutlaka izlenmesi gereken yapımlardan biri.
Evet. Şart %100. Evet. Hani bir de bunu kaliteli seyredeceğini düşünürsek.
Evet. Yine animasyonlar devam ediyor. Belgeseller araya girmiş.
Nemo'yu gördün mü? Ben şimdi şeyi görünce, Dory'yi görünce Nemo var mı diye baktım ama Nemo belki daha aşağıda olabilir.
Nemo. Ya buraya neye göre sıralamışlar anlamadım.
Değil mi?
Alfabetik sıraysa belki hani öyle olmayabilir ama Dory varsa Nemo da vardır diye <laughs> düşünüyorum.
Yani evet, doğru. Güzel.
Deja Vu var. Denzel Washington'ın çok meşhur filmlerinden biri.
Evet. Sedlesi filmi doğru. Direkt öneri olarak hakikaten.
Evet. Aynen. Eddie the Eagle var. Bu da güzel bir film. Mesela Fantastic Dörtlü'nün eski filmlerini de koymuşlar. Hani bu eski film, bu yeni film.
A, güzel. Evet, keyifliydi o da.
Eski filmler daha güzel. Bu Chris Evans'ın oynadığı filmler güzel. Yani fena değil ama bu son film rezalet.
Hı hı.
Hani hiç...
<chuckles> Rezalet direkt.
<laughs>
Flight Plan bu arada Jodie Foster'ın oynadığı güzel bir filmdir.
Bu da geçtiğimiz yıllarda mı çıktı? Yok, 2005 eskiymiş bu.
Evet, eski.
Ben bunu neyle karıştırdım acaba?
Güzel bir filmdi.
Nemo'yu gördük bu arada. Nemo'yu zaten seyretmeyen varsa hiç affetmesin.
Ha, aynen. Tabii.
Direkt olarak seyretsin.
Free Guy yine son Ryan Reynolds'ın son filmlerinden biri. Az önce bahsettik, izlenebilir.
Evet.
Karlar Ülkesi var. Animasyon tarafında güzel.
A, çok evet. Hatta eleştirilere de yol açan, değil mi?
Garfield var. Evet. Garfield var. Ben buna çok sevdim mesela. Ben bunu dün gezerken görmemiştim. Ben bunu bir izleyeyim. Bu 2004'teki film müthiş bir film.
Ya, evet, çok çok güzeldi gerçekten ya. Animasyon kalitesi olarak da yani hibrit olarak da çok kaliteliydi, değil mi?
Tabii evet. Aynen çok iyiydi. Orman Kaçkını. Bu Orman Kaçkını Tarzan değil değil mi?
Ben seyretmedim.
Yok, bu şeyin oynadığı.
Yok.
Mumya'daki adamın oynadığı film bu.
Tarzan'ın herhâlde komedisi zannediyorum.
Aynen o tarz bir şey.
Ben de seyretmedim.
Zaten bu abimiz varsa bir şey komedidir yani.
Değil mi? Evet, aynen. Bakalım bir.
Baksana aslan falan kaldı.
Evet, tamam.
<laughs> Net komedi yani.
<chuckles> Tamam, peki, seyretmediğimiz için.
Devam ediyorum. Marvel.
Biraz yukarıda ne gördüm? Biraz daha gelir misin? Good Morning Vietnam.
Ha, Good Morning Vietnam evet.
Evet, Günaydın Vietnam ve hani aksiyon dersen böyle popcorn tarzında olabilecek.
60 saniye. Hemen komedi dersen de burada Büyük Budapeşte Oteli var. Yanlışlıkla tıkladım.
A! Bir dakika. Büyük Budapeşte Oteli bak olur.
Büyük Budapeşte Oteli.
Aslında bunlar bu arada Apple TV'de vardı.
Hı hı.
Ama tabii Apple TV Türkiye'de aktif olmadığı için onları ancak kiralayarak seyredebiliyordun.
Evet. Aynen.
Şimdi hani tek seferde yani 35 lira mı şu an düz girersen eğer aylık 35 lira.
Evet, o aylık 35.
Öbür türlü hani 5 tane film seyretsen tabii kaç tane ama aşağı yukarı 3 lira 4 lira gibi kiralaması. O da sadece o gün o 48 saat içinde seyretmen gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Tabii başladıktan sonra da olabilir. Yani bir kere seyretmeye başladıktan sonra.
Hı.
Böyle bakınca bu gerçekten şey hani iyi ama Apple TV'nin kendisi gelmiş olsa idi o zaman iş değişirdi tabii.
Ya burada evet. Tabii. Apple TV Plus diyorsun bu arada.
Plus, evet.
Yani burada aslında şöyle de bir şey olabilir dediğimiz gibi hani yapımların çoğu yok. Yani söz verdikleri yapımların çoğu yok. Çünkü hani böyle yani evet yine 400-500 tane içerik var ama çok daha fazlasını söylemişlerdi.
Katalog.
Hatta Türkçe altyazı eklenmiş içerikler yok yani. Hani Türkçe altyazı eklendiğini bildiğim yurt dışında mesela var.
Öyle mi?
Türkçe altyazı var yurt dışında ama ülkemize erişime açılmamış.
Ya yoksa hemen direkt Türkçe altyazı GenTR miydi neydi bilmiyorum. <chuckles> Oradan yani var satın alın yani sevgili Disney satın alın.
<laughs>
Hani orada yorumlar da var.
Aynen.
Hani ya bu kötü olmuş yıldızlıyorsun da falan. O yüzden lütfen yani.
<chuckles> Ya öyle bir, ya belki şöyle bir sıkıntı olabilir.
Tabii onu biliyorsun. Çok özür dilerim sözünü kesiyorum.
Hı hı.
O duyma zorluğu yaşayanlar için hazırlanan altyazılar onlar.
Ha, evet. Aha.
Onu da işaret edelim.
Evet.
Çünkü öbür türlü bu sefer de korsanlıkla ilgili bir konuya şey gidiyor.
Korsana gibi oluyor. <chuckles> Yani şeyi söyleyeyim burada hani dediğim gibi bazı yapımlar yok.
Onu da altını çizmiş olarak söyleyelim.
Şöyle bir şey olmuş olabilir. Belki de hani bazı yapımların, dizilerin, filmlerin yayın hakkı şu an Türkiye için diğer platformlardadır. Mesela Netflix, BluTV gibi o taraftadır.
Evet.
O yüzden onların anlaşması bitene kadar buraya ekleyememiş olabilirler.
Doğru.
Hani büyük ihtimalle kütüphane ve diğer özellikler biraz bazı kötü özellikler de var. Onlar herhalde hani birkaç ay içerisinde düzeltilebilir.
Altyazı. Yani altyazı meselesi mesela konuştuk.
Evet, altyazıda biraz bazı altyazılarda özellikle büyük sorun var.
Yani boyut.
Boyut da bir anlamsız. İlk zaten otomatik çok küçükle geliyor. Sonra sen onu büyütüyorsun.
Evet.
Ama büyüttüğün zaman da sanki ekrana böyle tam ortalamıyor gibi.
Yani hani
Böyle bir yine aşağıda bir yerde kalıyor böyle.
yine aşağıda bir yer açıyor gibi.
Bir sıkıntılı. Yani umarım çözerler. Ben şeyi merak ettim açıkçası. Yani yurt dışındaki versiyonu nasıl Disney Plus? Yani orada da mı böyle sorunlar var yoksa Türkiye özel sorunlar mı var?
Evet güzel. Valla seyircilerimizden rica edelim. Eğer yurt dışında varlarsa veya hani VPN'de bir şeyle açabiliyorlarsa bize screenshot gönderirlerse yayınlayalım biz de söyleyelim.
Evet. Aynen.
Ben de bakmadım işin doğrusu. Hidalgo'yu gördüm.
Şöyle hızlı hızlı devam edelim. İnanılmaz Aile serisi var.
Evet seyredilir.
Kurtuluş Günü var.
Gerçekten öyle. Toy Story'de vardır büyük ihtimalle değil mi?
Ondan sonra Toy Story'nin evet hepsi var. Ondan sonra Orman Çocuğu var.
Güzel.
İzlemediyseniz mutlaka.
Aa evet eskisi kesinlikle.
Eskisi çok iyi. Şu da iyi.
Öyle mi?
Live action tarzındaki.
Tamam.
Bu da çok iyi. Bunu da tavsiye ederim.
Tamam.
Devam ediyorum. İşte Kingsman var. Bu da Kingsman serisinin
Ya bir o seri nedir? Evet ben onu dün gördüm.
Kingsman'ı mı diyorsun?
Evet.
Yani bir çizgi romandan uyarlama bir aksiyon serisi ama böyle saf aksiyon serisi.
Hı hı.
İki tane filmi var Kingsman diye. Sonrasında da bu Kingsman böyle bunlar böyle bir tarikat demeyeyim de topluluk gibi bir şeyler.
Hı hı.
Onun kuruluşunu anlatıyor. Bunlar bir ajan grubu.
Hı hı.
Eğer izlemediysen hem takipçilerimize hem de sana ama ana seriyi bu öncesini anlatıyor.
Tavsiye ediyorsun.
Bunu daha ben izlemedim. Ama ilk iki filmini mutlaka ama mutlaka izleyin yani.
Ha. Ya filmi izledim. Şey, bir dakika doğru mu düşünüyorum? Bir şey İngiltere'nin şeyi tamam.
Aynen öyle.
O filmi izledim ama <coughs> bu dizi mi?
Yok, bu onların öncesini anlatıyor.
Bunu
Bu da film. Bu da bu arada birkaç ay önce çıktı.
Ha peki tamam. Tamam.
Hemen eklemişler platforma.
Güzel. Le Mans 66 dediği şey değil değil mi? Nolan'ın oynadığı.
Sanırım o. Evet o.
Aa süper. Tamam peki. O zaman bunu da evet seyredelim çünkü güzel bir filmdi.
Bu da güzel bir film. İzlenebilir.
Yarım kalmıştı.
Star Wars'un bu Lego şeyleri var.
Lego serileri.
Bunlar da keyifli. Onun dışında şöyle baktığımız gibi dediğim gibi
Aslan Kralı da çok tavsiye ederim ya.
bu arada Küçük Deniz Kızı da tavsiye edilir.
Orijinali. Evet, evet, doğru bu da iki. Aslan Kral'ın orijinalini yani ikincisini değil de orijinalini seyredin.
Tabii.
İkincisi bence o kadar iyi değil. Yani şey yenisi.
Hı. Yeni live action olan diyorsun.
Evet o live action diye mi geçiyor bu?
Orada aynen.
Peki tamam.
Yani hibrit değil, yok, direkt live action.
Evet.
Live action geçiyor evet.
Şey değil doğru. Tamam.
Ama yine animasyon şeyle yapılıyor sanırım. Yani animasyon tarzı ama çok gerçekçi. O yüzden böyle live action gibi oluyor.
Evet tamam anladım. Doğru hakikaten öyle görünüyor.
Devam ediyorum.
O kısmı öyle.
Evet.
Fakat birincisi gibi asla o kadar iyi değil.
Hı.
Hani iyi tamam güzelmiş deyip kapatırsınız ama birincisi gerçekten çok keyifli.
Yani o birincisini tabii evet.
Evet.
Koca Bebek Joe var mesela. Ben bunu küçükken çok izlerdim. Bu benim izlediğim mi diye bakıyorum.
Ha, evet.
Evet, benim küçükken izlediğim 98 yapımı.
Tabii.
Güzel bir yapımdı. Buradan istersen şöyle hemen
Daha benim küçükken izlediklerimi göremedik yalnız.
senin küçükken izlediklerin için
<chuckles> Galiba yok yani o kadar yenileyememişler. 1938 demiştin sen en son. <chuckles>
<laughs> bak bu da senin geçenlerde bahsettiğin 81 yapımı.
Heh.
Bak bunun sanırım bak bunun da tek sezonu var. Bu tek sezon mu?
Olamaz canım, mümkün değil.
Hatırlıyor musun? Mesela
Ya tek sezonda atıyorum 120 bölüm varsa bilmem de.
yok. Mesela bu da benim dediğim 94 yapımı olan çocukken izlediğim, bunun tek sezonu var mesela burada ama normalde bu bir sezon değil.
Evet. Bir gider misin şöyle sonuna bakalım kimler kaçıncı bölümde bitecek? 12. Tabii canım, mümkün değil.
13 bölüm. Bu kadar değil yani. Daha fazla bölüm var.
Yani hani tamam çok tekrar tekrar seyretmemize rağmen bir sezon olmadığına eminim.
Evet.
Yani 13'ten çok daha fazlasını izledik.
Evet.
Bu 80'deki yapımda ortaya ilk defa böyle şey koymuşlardı. 3D görüntüler koymuşlardı. 3 boyutla çekilen görüntüler koymuşlardı.
Hmm.
Bir anda bir devrim oldu. Yani işte, işte 3D var içinde inanılmaz falan filan diye. Yani o da sadece ağ atarken şehirde böyle ağ atıyor sağa sola. O binaların arasından geçtiği yer sadece oydu.
Hmm.
Onun dışında her taraf gene iki boyutluydu.
He, anladım. Anladım.
Ama tabii hikayeler her zaman güzel.
Evet.
Şey var mı acaba ya? Batman'in Batman yok tabii, DC Warner Bros.
Batman yoktur. Onlar Warner Bros'ta. Aynen, Warner Bros'ta onlar.
Ah.
Onlar da HBO Max geldiğinde yine böyle bir video çekeriz. O tarafa da bakarız.
Ha, aynen iyi fikir, tamamdır.
Bir de dizilere bakalım. Benim aslında en büyük eleştirim dizi kısmında. Film tarafı yine biraz belgesellerle falan biraz doldurulmuş animasyonlarla.
Destekleniyor güzel. Evet.
Ama dizi tarafı biraz kötü.
Neden?
Mesela burada Türk dizileri var şu anda. Yani bir Kaçış zaten geldi ilk Disney Plus özel yapımı. O var zaten. Ama onun dışında Fox'ta yayınlanan dizileri de eklemişler.
Hı hı.
Hani
Ya Kaçış'ı izledin mi?
yok, daha izlemedim.
Peki. Ben başladım.
Açıkçası hiç de ilgimi çekmedi. <laughs>
Yani o kadar yani şöyle 20. dakikasında falan galiba.
Hı hı.
Henüz böyle o kadar bağlayamadı gibi.
Yani Fox'un dizi kalitesindeymiş gibi hissettirdi bana uzaktan.
Gibi.
Bilmiyorum yani sen izleyince daha...
Anladım. Bakalım şimdi direkt öldürmüş olmayayım. Direkt bir seyredip ondan sonra Dropout.
Mesela bak bu Disney Plus'ın özel yapımlarından birisi Dropout. Bu yıl çıktı daha.
X-Men de mi acaba eskisi?
Eskisi aynı.
Aa ne güzel.
96 94 mü 92 mi öyle bir şey.
Bak bir dakika tamam.
92.
Bir sezon. Bak bunun bütün sezonlarını koymuş, görüyor musun?
Evet. Yani bunun 5 sezonu da var. Anlamadım orada işte hani anlaşmalardan bir sorun yaşandı. Niye ya da altyazısı mı hazır değil.
İlginç. X-Files'i gördüm.
Anladım. Yani X-Files var. Başka hani bu taraf biraz sıkıntılı.
Evet.
Yani hep eski şeyler var. İşte Prison Break var.
Prison Break. Evet, Prison Break.
Lost da var. İzlemedim.
Lost da var ya. Evet, Lost hakikaten.
<laughs>
Yani Lost'un son bölümünü izlemeyecekseniz izleyin mesela. Hani gelin son bölüme kadar gelin, son bölümü izlemeyin. Aklınıza soru işareti şeklinde kalsın, bitsin.
Yani işte Lost izlenebilir.
Ama izlenir.
X-Files da aynı şekilde izlenebilir. Hani eski ama hala güzel.
Doğru. Doğru.
Onun dışında ya işte büyük ihtimalle hani Disney Plus'ın yeni olmasının da burada biraz eksisi var. Hani zamanla dolduracaklardır diye düşünüyorum.
Düşünmek istiyorum.
Ama yani Türkiye kütüphanesinde de ekstra bir eksiklik var yani.
Evet.
Hani ama fiyatı düşündüğümüzde her türlü karlı. Bunun fiyatı 280 TL.
Evet, fiyattan dolayı kârlı. Tabii.
O yüzden her türlü karlı.
Ben ama 300 neydi diğer türlü? 370 miydi?
350.
350. Ben 350'den aldım. Bana veremedi indirimliyi.
O şekilde de aslında yine karlı.
Yani gene iyi tabii de. Evet. Yani gene çünkü gene aylık sadece avantajı kullanamamış olduk yani öyle baktığın zaman.
Yani şey değil. 32-33 liraya falan geliyor. Evet.
Acaba yardım merkezinde ben de bir çemkirsem bir yerden döner mi diye düşündüm şu an.
Bir dene şansını.
Deneyeyim şansımı.
<laughs>
Ondan sonra da paylaşayım deneyimimi.
Aynen.
Peki, tamam.
Orijinal yapımları yani Disney Plus'ın kendi yapımlarına şöyle bir göz atalım. İşte Buz Devri'nin bu yeni bir dizi. Scratch'in hikayeleri. Scratch'in hikayeleri pardon. Onu mesela bitti. <laughs>
<laughs> Ha.
İşte Miss Marvel yeni bir dizi, Obi-Wan yeni bir dizi. Obi-Wan demişken aslında Disney Plus'ın başka bir sorunu söyleyeyim. Dün akşam Obi-Wan'ı izlerken ekranın sol üst kısmında bir 13 artı yazısı var. Ve bölümün başından sonuna kadar gitmedi o yazı. 13 artı orada kaldı öyle.
Yani şimdi tabii olmaz, telife takılırız ama yani birincisi iki açıdan çok, yani birincisi orada 13 yaş kalması saçma sapan bir durum.
Evet. Hı hı.
Umarım bir bug'dır. Umarım.
Aynen umarım.
Ondan sonra değilse ikincisi daha tehlikeli bir durum. Ekranlarda bu tip sabit yazılar yeni nesil ekranlarda OLED'de izliyorsan hele mesela burn-in tehlikesi var.
Evet, yanma şey yapabiliyor.
Hani orada durduğu sürece, yani o bittikten sonra kapattın televizyonu, başka bir şey açtın. Kenarda 13 hep görebilirsin.
Yani 13. Ana haber bülteni izliyorsun 13 artı.
Aynen öyle.
Gerçi bizim ana haber bültenleri hep 13 artı ama <laughs> Türkiye şartları <laughs> 18 artı.
Ondan sonra da bizimkisi 13 artıdan da öte canım. Tabii tabii yani. Peki yani o zaman güzel. Yani çok böyle inanılmaz değil. Bir kayıptan bahsedebiliriz böyle bakınca.
Hı hı.
Düzeltilmesi gereken yerler var.
Ya şu anda mesela bir öneri sistemi de yok. Çünkü çok fazla içerik yok. Neyi önerecek? Yani Marvel'ı bir tane izlediğinde tüm Marvel'ları <laughs> önerecek hali yok. Bir de yani
Şöyle olabilir mi? Sen izledikçe başka bir şeyler önerecek olabilir mi acaba? Şurada gördüğüm için şimdi söylüyorum mesela.
ya o yani mesela ama burada şöyle mesela hani bir Marvel açılmış mesela How I Met Your Mother'ı bana hangi amaçla öneriyor veya Simpson'ı?
Acaba
Mesela Netflix'te veya Blue TV'de birçok yapımda girerken sana seçtiriyor ya, bunları bunları seç, sana bir şeyler çıkartayım diye.
Ha, güzel. Bravo.
Bunda öyle bir şey en azından ben kaçırmış olabilirim belki ama öyle bir şey görmedim.
Bravo. Doğru yani sana Kardashianları önerdiğine göre dediğin gibi pek bir logaritmik bir şey değil.
Aynen.
Hani yeni gelene direkt bunları göster olabilir sadece.
Evet. En popülerleri direkt bunu önereyim gibi olabilir.
Evet.
Hani ileride düzeltilir büyük ihtimalle diye umuyorum.
Evet.
Criminal Minds var bu arada.
Umuyoruz.
Bu da yine <laughs> izlenebilir.
Tavsiye de ettin onu yine. Anlaşıldı. Peki.
24 var. Boş aksiyon dizisi var.
Castle var mesela.
Yani o da güzel.
Castle evet. Legacy'yi bilmiyorum. 24 Legacy'yi bilmiyorum. Yani 24 Legacy diyeyim de hani 24'ü Türkçe onu şey gibi olmasın.
O kötü. Hı
Böyle bakınca yani başlangıç için iyi fakat geliştirmesini beklediğimiz çok yer var. Yok değil. Özellikle bu senin bahsettiğin bugvari bir durum ve altyazı konusunda.
hı.
Çünkü altyazıyı büyütüyorsun ve yani neden en küçükle başlıyor bilemiyorum. Gerçekten çok küçük.
Evet.
Televizyonda ben mesela seninkisi bilgisayarda bir şey değil mi? Sen bilgisayarda mı izledin?
Televizyonda.
Televizyonda mı izlemişsin sen de?
Hı hı.
Peki tamam, buradakini bilmiyorum. Çünkü ben de televizyonda izledim. Yani altta küçük kalıyor gerçekten yazı.
Evet. Ya bak dediğim gibi mesela işte burada animasyon kısmının 90'lardan gelenler, Disney'in kendi bölümünde mesela şöyle biraz daha inmeye çalıştım ama Vintage diye ayırmış.
O kadar.
Disney belgeselleri diye ayırmış.
Disney Plus'la ilgili iyi bir başlangıç bilgisi edindik senden.
Yani evet şöyle baktık ama dediğim gibi hani biraz daha hani kullanmak da gerekli, neler var neler yok. Bir de zaten bu önümüzdeki bir yıl boyunca bence toparlamaya çalışacaklar. Şu anda çok bariz hatalar var. İçerik anlamında eksik. Belki dediğim gibi yayın haklarını satın alamadıkları için Türkiye özelinde bir belki böyle bir şey olmuş olabilir.
Evet. Veya farklı kanallarda olabilir şu an. İşte yıllık anlaşmıştır daha önce de şimdi veremiyordur hemen.
Aynen. Olabilir. Yani yıl sonunda aslında yani Ocak 2023 ile birlikte aslında belli olur diye düşünüyorum.
Biraz daha görebiliriz.
Sizlerin Nomadland'de evet tavsiye ederim.
Nomadland'de de gördüm ben. Onu da söyleyeyim. Onu da tavsiye edip bitiriyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.
<laughs> Sizlerin de mesela önerisi varsa şunları şunları kaçırdınız, izleyebilirsiniz dediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın.
<laughs>
Bu haftalık bu kadar diyelim.
Bu kadar diyelim.
Bir sonraki sinema haberde görüşmek üzere.
Diyoruz. Görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.